Selam arkadaşlar. Bugün sizler için elektronikleri araştırmaya geldim. Gelin hep beraber öğrenelim fiyatlarını. İsterseniz AirPod'lardan başlayalım. AirPod'lar ikinci jenerasyon. Yaklaştırayım fiyatlarını. Siz kendiniz görün. 1099 ringgit. Üçüncü jenerasyon 749 ringgit. İkinci jenerasyon 539 ringgit. iPhone 14 Plus'ın fiyatları bu şekilde. iPhone 14 Pro, iPhone 14 Pro Max, iPhone 13 mini fiyatları, iPhone 14 fiyatları, MacBook Pro, MacBook Pro 16 inç, iPad mini, iPad 10. jenerasyon, Watch'lar, Samsung robot süpürgeler, Dyson V12 şarjlı süpürge fiyatları, V8, 15 fiyatı, makinesi. Ayın sonuna kadar indirimli fiyatıymış bu. Normalde bu fiyat değil. Biraz daha yaklaştırayım. Fiyatı 3399 ringgit. EP 2230 serisi. Philips Latte Macchiato fiyatı hemen bakıyoruz 3599 ringgit. Serisi EP 4346.
Yeah. Not this one. This one display only. Alright, new stock.
Philips kahve makinesi fiyatımız bu.
Left only one. Then after that,
Serisi EP 3246.
Because that model replaced with this model.
DeLonghi marka kahve makinesi fiyatı ve serisi. Yine bir başkası şu aradan fiyatı ve serisi. Nespresso makineleri fiyatları, toz torbası Philips fiyatını sizin için bir tanesini 2000 watt. Hemen şuradan da fiyatına bakalım. 659 ringgit. Şimdi sıra Samsung'da.